Rrulz Karma Karışık.
Çok iyi popom. Aşkım çok pardon. Ben düştüm balkondan. Çok iyi popom.
Var Rrulz Karma Karışık. Lan Taşkıran'ım hoş. Abone ol piç. Her yayın videonu izliyorum.
Madem dünyaya dargındın, Mahmudo kurban niye doğdun? Hayat yolunda küsündün, Mahmudo kurban niye doğdun? Söyle yavrum niye doğdun? Kader.
Sizin içtiğinizi biz kulağımıza damlatıyoruz, kulağımıza. Bir de övünüyorsunuz biz içmeyi biliyoruz diye falan.
Ya biz yaptığımız meslek icabı sıkılıyoruz ama dışarıdaki insana heyecan veriyor bu iş. Zannediyorlar ki her şey bizim elimizde. En az 15 sene vereceksin bu mesleğe kendini kardeşim. E olursun, olduğun zaman da paraya para demezsin. Mevzu bu.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of four. We've got millions of free Child Place holidays available with 22
Ücret nerede baba? Nereye kaçıyor? Hesap nerede? Yapma gözünü seveyim baba, adamın hesabını öde ya.
Ellerim titriyor, of bir ateş basıyor. Özlemek bu dokunmakla geç.
Kazanamam belki. Maçı kazanamam. Belki maçı kazanamam. Ama o maçı kazanamam. Garanti veriyorum sana. O maçı kazanamam.
This is Hurmacı family guys. I am Muhsin Hurmacı.
Собаки лают, караван прет. Тут каждый знает, что везет тому, кто сам везет. Поэтому басота топит.
Benim video geldi. Seni hayal kırık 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 ay aman. Seni hayal kırıklığınca ay aman.
Konuş artık.
Seni hayal kırıklıca.
Oo.
Seni hayal bir dakika. Seni hayal kırıklığı. Oo.
Oho.
Oo.
I miss the old Kanye, straight from the gold Kanye, chop up the soul Kanye, set on his goals Kanye. I hate the new Kanye, the bad mood Kanye.
Oh, 3 fucking days? It's 115 fucking days? Oh, what the fuck?
清风作，一阴一阳之谓道，紫气东来。
Adamlar çaresizlikten parayı bildiğin dikmişler. Bak 5 lira. 5 lira bir insan niye diker ya? Yani bu parayı dikerken ki çektiği zahmet en az 200-300 lira. Adam işçiliği bile bunu dikerken <laughs> daha fazla, evet.
Your body right. Rock your body.
Gözüm mü açıldı ama?
Sür kaptan gidelim diyardan diyarlara. Sür kaptan gidelim diyardan diyarlara. Bu sevdanın sonu yok, çaresi yok, derdi çok. Bu sevdanın sonu yok.
Kerem AD abone olmuş, ilk ayını kutlamış. Teşekkür.
Ya ne olur abone olmayın ya.
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Ya ne olur abone olmayın oğlum ya.
Ulan orospu çocuğu sen kimsin, sen ananı sikim ben orospu çocuğu.
Ne oldu lan? Oğlum ne diyorsun bu?
Ulan Allah senin belanı vermesin, hayvan ol hayvan. Abi takip edene baksan.
El emperador haciendo la función de la defensa. Lo malo son los gritos. Lo malo son los gritos. La Torre de la América te saluda.
Ve her yükselişin bir düşüşü vardır. İnişler ve çıkışlar doğanın bir kanunudur. Ancak bazı düşüşler diğerlerine göre çok daha sert, çok daha keskindir.
Mayın tarlasında bir adam sevmişim, aşk sanıp da soyunup korkusuzca çırılçıplak kalmışım. Dans cette douce souffrance dont j'ai payé.
¿Qué le parece esa morra? La que anda bailando sola. Me.
どんぐりを食べてもつきません。ボールの小さなレストラン、空っぽのポケット全く捨て、忘れた人からたどり着く予約は一つもありません。通りの小さなレストラン、空席だらけのランチ時、小鳥が
И все по добру движется идет по направлению меня. По такому поводу.
Hey girl, what's up, yo? What's up, what's up,
Can you meet me halfway? Right at the borderline is where I'm going away for you.
Taskiran.
Love her so much it drives me crazy. I just don't wanna leave me.
Is this illegal? Hey, ooh, it feels illegal. I've suffered quite a few times with paranoia. Oh, I should name it. Tell me all the ways to stay away.
Baby, ride me to the darkness of the night. Kill me softly like you want me euthanize. Oh yeah. All that presence, burning everything she said. She don't even want your money, can buy you and someone else.
Bu iş. Anam. Sakallı ya. Ana bismillah. Anam. O ne için beni mi sen sanıyorsun lan?
Köşe başlarında, ilk gözyaşlarımda, bir Eylül yağmurusun ıslak şehir taşlarında. Köşe başlarında.
Bu sabah saati 10 santim ileri aldım. Ondan sonra da Galata Kulesi'ne çıktım. Galata Kulesi'nden indikten sonra her şey kontrol altında sanıyordum ki birden içime cin kaçtı. Çok şaşırdım. Ben de öyle olunca biraz racon kestim. Deşarj olmak için bir kaba kuvvet uyguladım. Dışarı çıktım. Trafikte makas atanların makaslarını topladım. Bir elim yağda, bir elim balda iken birden yumurta kapıya dayandı. Ben de ondan sonra araya mesafe koymak zorunda kaldım. Umarım bu videodan sonra kısırıma bakmazsınız.
Чем девочка занимается, как думаете? Фары, скорее всего, трет. Что делаешь, рассказывай.
Я фару протираю.
Да?
Да.
Ну, протри. Быстренько только пока зеленый, чи пока красный. Все, все, ты успела, молодец.
Спасибо вам большое.
Хорошего дня. Хорошего дня.
Если вам интересно, на что я коплю, я коплю на квадроцикл в деревню.
Только хотел спросить.
Да.
Квадроцикл хочешь?
Да, квадроцикл.
Abi. Abi.
Becky! Okay, I just
Yeah.
Uh-uh, I can't even fit my mouth around it. <laughs> Oh, really?
She was a fairy.
Bugün evdeki ustalara menemen yapıyorum. Sabah erkenden işe başladıkları için onlara güzel bir sofra hazırlamak istedim. Öncelikle domatesleri ve biberleri pişirdim. Daha sonra kabuklarını aldım. Birazcık baharatlandırıp şeker ekledim. Ben menemeni soğansız yapıyorum.
Tell them all I know now. Shout it from the rooftops, write it on the skyline. All we had is gone now. Tell them I was happy and my heart is broken. All my scars are open. Tell them what I hoped would be impossible, impossible.
I just can't let you go. I'd let the world go, let the world burn for you. This is how it always had to end. If I can't have you, then no one can. I didn't.